Karagül'ün dünyada tek yetiştiği yer Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde yeni bir gül türü olan yeşil gül için girişimler başladı.
iki buçuk ile beş, beş santim çapında bir golf topu büyüklüğünde olan e, bir e, çiçek meydana getirmekte. Çiçekleri e, küçükken mızrak ucu şeklinde e, gelişmekte, sivri uçlu. E, genelde Mart-Nisan aylarıyla e, Ekim-Kasım aylarında çiçeklenmekte. Hiçbir zaman yaprağını dökmeyen bir bitki.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışmalarla bölgede ender görülen yeşil gülün çoğaltılması planlanıyor. Böylece gülün ilçe turizmi ve ekonomisine katkıda bulunması hedefleniyor.
Yeşil gül ülkemizin bir genetik zenginliğidir. E, şu anda tabii koruma altına alınması gerekiyor. İleride bu gülün çoğaltılmasıyla birlikte e, gelecekte hem maddi anlamda hem de e, turizm anlamında ülkemize döviz kazandırılacağını düşünüyoruz.
Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ali İkinci, Yeşilgül'ün belli başlı özelliklerine değindi.
Yöre vatandaşı tarafından yetiştirilen e, yeşil gül e, hal, e, siyah gülden e, oldukça farklılık göstermekte. Bilindiği gibi güller taç yaprakları e, nedeniyle farklı renklerde gözükmekte iken yeşil gülün e, çanak yaprak, erkek organ, dişi organ ve e, taç yaprakları e, tamamen e, bir bütün halinde bulunmakta, bir top şeklinde.
İlçede karagül üretimi de yapan ziraat mühendisi Sabri Tutuş, Yeşilgül'ün peyzaj için daha uygun olduğunu söyledi.
Diğer ürünler gibi değil yeşilgül. Ee, kesme çiçekçiliğe çok uygun değil ama peyzaj olarak farklı bir yapısı var. Karagül'den farklı olarak iki dönem açmıyor. Sadece ilkbahar dönemlerinde, Nisan ve Mayıs döneminde yeşil geliyor. Onun dışında renk, morfolojik yapısı olarak diğer güllerden farklı. E, tomurcuk halinde daha belirgin bir gül yapısı var. Daha sonrasında tam açtığı zaman biraz daha gül özelliğini yitiriyor.